Ayetin sonunda diyor ki, birinci ayetin sonunda Estağfirullah, liyekûne lil alemine nezira. Kuluna Furkan'ı indiren Allah bereket kaynağıdır ki niye indirdiğini söylüyor. Liyekûne olsun diye. Lil alemine bütün alemler için nezira uyarıcı. Şimdi eğer bu liyekûne ifadesi peygambere de gider, Furkan'a da gider. Yani nezir uyarıcı demek. Nezirin üç tane anlamı var. Bir, tebliğ eden. İki, uyaran. Üç, korkutan. Üç tane anlamı var. Uyaran, tebliğ eden ve korkutan anlamı var. Uyaran, korkutan, tebliğ eden anlamları eğer öne çıkacaksa ayetteki nezir oluş kitabın sıfatıdır. Yani Kur'an nezirdir. Yani uyarıcıdır. Yani duyurucudur. Yani kafirleri cehennemle korkutucudur. Ancak bunun abd kelimesini nitelemesi de mümkündür. Öyle olunca devreye nezir kelimesinin dördüncü ve asıl anlamı girer. Nezir kelimesinin sözünü ettiğim üç anlamı da tali anlamlardır. Asıl anlamlar bunların üçü de değildir. Nezir kelimesinin asıl anlamı nezere kökünden türetildiği için adamak demektir. Nezir kurbanlar derler ya, nezir etmek, adamak. O kelime budur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisini davasına adasın ve alemlere, ümmetine adasın diye, adanmış bir ömrün sahibi olsun diye Allah kulu Muhammed'e Furkan'ı indirmiştir. Peygamberlik adanmışlık kurumudur. Peygamberler kendilerini davalarına adayan adamlardır. Öyleyse bugünün Müslümanının bir görevi, birinci görevi kendisini dinine adamaktır. İkinci görevi hayatını uğruna adadığı dini değerler için fedakarlık yapmaktır. Nezir oluş hem kitabı nitelendirebilir hem peygamberi nitelendirebilir. Sözümden kastım budur. Adanmış bir ömürdür peygamberlik ömrü. Peygamberler ömürlerini davalarına adayan adamlardır. Ve biliyor musunuz? Münzir kelimesi bütün peygamberlerin ortak sıfatıdır. Bütün peygamberlere nüzür denir Kur'an'da. Nüzür, adayanlar yani. Bütün peygamberlere münzirin sıfatı da kullanılır. Rusulen mübeşşirine ve münzirine.
Kânen nâsu ümmeten vâhideten febe'asallahu nebiyyîne mübeşşirîne ve münzirîne. Bütün nebiler ve bütün resuller hem müjdeleyici bir misyonun sahibidirler, hem de uyarıcı, duyurucu, korkutucu ve aynı zamanda kendilerini davalarına adayan adamlardırlar.
Onlara kaçtı? Kaçıncı ayet?
Bakara 213 biri, Nebiler adanmış ömrün sahipleridirler. Bakara 213. Rusul dediğimiz, murselun dediğimiz risalet sahipleri de adayan adamlardır. O da Nisa suresi 165. Peygamberlik bir adanmışlık gerektirir. Mümin de kendisini dini değerlerine adayan adamdır. Böyle bir duyarlılık gerekir. Nezir kelimesinin özellikle seçilmesinin mantığı bu olsa gerektir.